Aç bakayım.
Ben şunu açacağım ya.
Allah için akıl sağlığını kaybetme. Kaybettin değil mi?
Yok. Açtım.
Allah ver lan. Sen açtın ben aldım. Enayi, enayi, enayi
Amına koyayım, şu lafı söyle ya.
pili. <laughs> Ya.
Ben de aldım.
<laughs> 3 kere enayi dedim diyeceğim lafı bulamadım.
Bir tane daha maymuncuk var. Bir tane daha kutu vardı şurada. Onu da açayım.
Ha bu battı direkt. Oh bir tane daha. Alırsın bokumu. Ya
Ay, amını sikeyim senin. Ben kaybettim sağlığı.
pardon. Aa lan ben demin buraya bıraktıydım bir yerden. Yo bırakmamışım. Bıraktırmamışım bana. İyi misin?
Gideri var. Yoklukta giderim yani. Dur bakayım. Buradan aşağı gider.
Okan arkanda önünde kapatacak. Allah!
Ananı sikeyim hayat.
<laughs> Okan!
Ananı sikeyim hayat.
Önüme çıktı adam, aklım çıktı.
Atıyorum. Gel gel gel. Attım gel gel, ananı sikeyim kaçtı. Au!
Kapıyı kilitledim valla. Hiç kırıyor lan kapıyı.
Kırar amına koyayım, ben kaçıyorum. Sikerim böyle oyunun amına.
O ne lan?
Aa buradaymış. Orospu çocuğu. Kaç.
Çok güzel.
Run. Dırırırırırı.
<laughs> Harika fırlattım var ya, tam çektim orayı. Kovalıyor kaç lan. Arkanda. Ananı satayım, mankenden korktum. Şuraya hemen gel. Hep bize saldırabiliyor, haberin olsun.
Bir tane fake oyuncu spamlanmış zaten kanka.
İşte bazen benim adımda spamlıyor. Spamlıyor. Allah belanı vermesin. Aklım çıktı.
Aynı yola çıktı.
Okan benim aklı sağlam gitmiş gene.
Ben buradan geçtim.
Gel. Buraya girdik mi? Hiç girmedik. Allah belanı versin.
Amına koyayım ya.
Gördün mü başıma geleni?
Gördüm kanka. Kapat kapıyı amına kolum geldi gelmesin ya.
Önümden çık.
Bu ne lan?
Bu sen misin? Değilsin.
Hayır değil oğlum o. Ben değilim.
İmdat!
Ananı sikeyim, burada da var bir tane. Dayıoğlu kaybetti öldü la. Ananı sikeyim öldü la. Yoruldum lan.
Öldüm lan. Ölmemiş.
Yoruldum lan yoruldum.
Adrenalin varsa bas.
Aa, öleceğim la.
Geliyorum. Okan! Ayı geldi. Beni sağdan soldan kovalayıp duruyorlar. Gene aranıyorum ben.
Kanka.
Pilim de kalmadı. Benim aradan pilim yok Okan.
Benim de yok kanka pilim.
Gel. Beni görüyor musun? Nasıl çömdüm korkudan yere. Gıkım çıkmıyor.
Ya beni buldu amına kodumu çocuğu. Ananı sikerim kafana atar kaçarım orada. <laughs> Orası çocuğunu yere yıktım kaçıyorum.
Öbürü geldi. Okan. Kaç gel.
<laughs> Kaç.
Biliyorum. Beni de gördü galiba. Yok görmedim mal.
Yok görmedi görmedi. Oturarak git. Heh.
Kalk ayağa.
Orada bir şey var, onları alırız dur.
Tamam kalk ayağa.
Rafta bir şeyler var.
Kalk ayağa kalk.
Yattım Allah kaldır beni hadi.
<laughs>
Revived. Dur.
Heh, şunu ver. Bir tane medik buldum.
Aa yine önümde. Ya kardeşim beni bir salın ya amına koyayım.
Gene mi gel? Oğlum.
Tamam antidotum var da yani. Salın beni amına koyayım ya.
Antidotum var değil mi? Eminsin.
Var var kullandım. Amına koyayım sal beni ya.
Kapıyı açayım da göreyim şunu. Bak hani büyük bir adımlama sesi geliyor.
Geliyor lan.
Duydun mu onu?
Evet kanka <laughs> duydum.
Kocaman bir şey geliyor.
Dur. Dosya aldım dur.
Ya gene kovalanıyor. <laughs> Gene peşinde senin.
Ha amına kodumun çocuğu bırakmıyor ya. Kapat şu kapıyı. Kaçıyorum.
Nasıl kovalıyor sen ha?
Orospu çocuğu kanka çünkü o. Tak şu pili de önümü göreyim amına koyayım görmüyorum.
Sesimi çıkartmayacağım ben. Havlama lan.
Bir şey buldum ne bu?
Tamam, jeneratör istiyoruz.
Adrenalin. Dur adrenalin buldum. Saplayayım bari. Bunun kafasına.
Jeneratör odasını bulacağız. Odanın yanında böyle şey var. Jeneratör odasının yanında şey oluyor. Elektrik işareti oluyor.
Şunun kafasına atayım mı? Amına koduğuma şuradan.
Atma atma atma. Elimdeki şey var. Kaçamam ben.
<laughs> Seni bıraksam ya burada amına koyayım şunu at.
Sıçarım ağzına var ya.
<laughs>
Allah belanı vermeye.
Aha oha. İki tane kanka bir tane de büyük pil buldum.
Okan sen büyük kişi buldun.
Yo. Rig Revenger'mış oğlum bu.
Büyük adam da beni buldu.
Kanka Rechanger'mış oğlum.
Dışarı kaçtım.
Bunu götüme mi sokacağım ben?
Dışarı kaçtım.